Evlilik ve kan bağına dayanan en küçük toplumsal birlik.
Aile.
Aile doğru cevap.
Ne diyorsun? Falan.
Ne zor bir soru.
Süper, süper.
Kimilerince yılbaşı gecesi yarın yokmuşçasına harcanan nakit.
Süre.
Nakit.
Ha, nakit mi? Ama
Evet. Nakit nakit.
kimlerin yılbaşı gecesi yarın yokmuşçasına harcanan nakit.
Hiç orayı boş ver.
Para.
Para doğru cevap.
Ya kimlere kaybettim ya? Kimlere kaybettim ya? Ya gerçekten.
Susar mısınız? Duyamıyorum.
Daha sormadı zaten.
Hadi, hadi.
Duyduğumda sanki çok şey değişiyor.
Hadi.
Susun.
Dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım neymiş? Arapça kökenli aşk, Fransızca kökenli amor sözcüklerinin Türkçe karşılığı.
Aşkın, amorun Türkçe karşılığı mı?
Evet.
Se sev, a, a, ne?
Evet. Ne?
Aşk.
Söyle, söyle. Se- söyledim bir şey.
Aşk. Ne?
Se- evet.
Sevgi. Ne?
Söyle onu.
Sevgi.
Evet. Evet.
Ne?
Kız tamamla o kelimeyi.
Dur.
<laughs> Evet.
Bir dakika. Arapça gelen aşk ve Fransızca gelen amor.
Tövbe estağfurullah. Tamamlasana İremciğim o kelimeyi.
Sev, sevgi diyeceğim.
Tamam, at or- oradaki bir tane harfi. Atabileceğin hangisi?
Sevi.
Sevgi. Sevgi.
İşte onu değil. O, onu at, diğeri kalsın.
Sevgi.
Ne?
Onu at, sondakine atma. Bu şimdi sevgi beş harfli ya ablacığım.
Evet, tamam. Bir dakika.
Sondakine atma diyorum.
Atmıyorum.
Bunu at. Oku.
Sevi. Bu ne? Ne sen?
Ne?
Sevi ne ya?
Sevi doğru cevap.
Ama bir dakika. Ben bu yaşımda sevi demedim.
Evet. Evet.
Ne bu? Sevi. Ben ben böyle bir şey ben böyle bir şey.
Bu peki yani İremciğim zaten yarışma...
Kelime oyunu dediniz, benim üzerimde oyun oyna, oynatmam. Sevi diye ben hayatımda mesela aa sevi falan böyle bir şey yok.
Aa sevi ne zaten?
Tamam.
E, öyle bir şey zaten yok.
Yapmayın.
İbrahim'ciğim hiç seviye olmamışsa biz ne yapalım?
<laughs> Aşık Veysel de bizlerle.
Yani aa. Ya. <laughs> O da orada. Nasıl rahatladı şimdi?
Sevi mesela hiç ben de mümkün değil aklıma
Tabii.
Yapmasın.
gelmez.
Sevi. Beni insanlar benim yanımda ya.
Yani
Herkes bence böyle olacak. Sevi. Devam devam.
evet. Ama T D K tanımı soruyoruz. Yani bu e, biz normalde ne kullanıyoruzla ilgili yoksa tabii ki aşkı tercih ediyoruz.
Bu arka, arkamdaki insanlar günlük hayatlarında kullanıyorlar mıymış bu kelimeyi?
Ben kullanıyorum.
Ee, şöyle efendim, e, ben gelmedim dava için, benim işim sevi için diye bir dize var Yunus Emre'nin.
Ben Aşk-ı Memnu'da geçmiyor.
Zaten Yunus Emre ile ilgisi yok Aşk-ı Memnu'nun.
Yani ben hani aşk falan filan seviyor. Neyse.
Ha, okey.
Geçmiyor.
Ben o zaman bakayım diğerlerinde Yunus Emre, <clears throat> aman Aşk-ı Memnu'da geçmeyen varsa atalım onları.
Tamam. Evet, o hakim olduğum yerlerden e, alayım.
Tamam. Sevi ama altın bileziktir Beyrem. Ha?
Tamam. De, doğru. Bir şey öğrendik ya.
Bundan sonra aynen.
Evet, doğru doğru.
I sevi you falan.
Tamam. Ay seveyim. <laughs> Aa.
Ay.
Ya senin bir kere pantolonun patlak. Sen neyle dalga geçiyorsun?
I always save you.
O yok.
Oh.
Görüyorsun.
Berbat bir ekibiz sevgili yani. İnanılmaz gerçekten.
<laughs> İnanılmaz gerçekten. Tarihe geçecek bir program oldu.
iki bin yirmi üçü bu espriyle kapattığımıza inanamıyorum.
Bence zaten kapatalım <laughs> bu espriyle. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelsin. Ay.
Birbirinize dünürü öğretin hadi.
Buram buram cahillik.
Tedavi yolu, çare anlamlarında eski bir sözcük.
Sessiz susar mısınız? Aklım gidiyor. Tedavi yolu çare alanı.
Ee, derde,
Çare. Derde çare. Derde.
her derde deva doğru cevap.
Deva.
İbrahim çok özür dilerim. Bana böyle yaptı bak İrem.
Ama ben de şifa dedim.
Hala bilemiyor değil mi?
İlk Ama şifa ya, çare de.
Gerçi o, ama önemli değil. O, o sandalyede hep Enis oturdu ondandır.
<laughs> Ondan bulaştı şey oldu. Pardon.
Allah'ım inanılmaz.
Hayır, arkamdan daha çok konuşursunuz.
Yapıştıralım gelsin efendim beş harfli e, kelimemizin sorusu. Çok basit olur. Beyaz bir tavşanın peşine takılıp bambaşka dünyalara adım atan masal kızı.
Alice. Alice.
Alice doğru cevap. Tavşanı da arkada.
Ya. Aa, doğru.
Ya ne haber?
Umurumuzda mı değil?
Ha?
Umurumuzda mı değil o bizim artık rakibimiz.
Ay o, evet öyle. Beş harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Allah muhafaza ya Rabbi. Evet. Halk ağzında döş denen bir vücut bölümü.
Göğüs.
Göğüs doğru cevap. Beş harfli ikinci kelimemiz geliyor sevgili beş harf severler. Aha sorusu şöyle. Kendi etrafında çevrilerek bükülmüş, kıvrılmış bıyıkları niteleyen bir sözcük.
Kıvrılmış.
Evet. Ne?
Kaytan ne o?
Yok işte.
Ne o?
Kıvırıyoruz bıyığı. Ne oluyor?
Bıyık. Harf alayım.
Harf verelim. U.
Burma. Burma.
Burma doğru cevap.
Ha, kaytan bıyık öbürü mü? Neydi o?
Kaytan.
O.
Kaytan bıyık böyle olan.
Kaytan o işte, yaptığın o kaytan.
Ha, ha böyle.
Burma
Bu bu
O kaytan bur, burulan o.
böyle olan.
mu.
Kaytan bıyık bir türküde mi vardı ya o?
Kaytan, kaytan.
Kaytan bıyıklarını sürsen nerelerine?
Ben bile biliyorum.
Nasıl ekip?
Çok iyi ekip ya gerçekten.
Mükemmel.
Harika. Halk ozanları.
Bu vokal ekibi.
<laughs> Ekran başına.
Umarım böyle bir song vardır bu arada. Bir bakın gene de.
Var var.
Sok. <laughs> Var aşkım.
Sing a song, okay.
<laughs> Var.
Seviyor.
<laughs>
Var ya, nasıl döndü?
Helal olsun. Altı harflilere geçtik sevgili izleyenler. İnşallah iki bin yirmi dörde erişeceğiz ya bir noktada. Buyursun gelsin soru. Adab-ı muaşeret gereği aldığını başkasına ver, vermemen gereken her tür nesne.
Emanet.
Yok.
Aa,
Aa, bastı, bastı.
Bastı.
Ben gördüm
Aa!
Bastı.
bastı.
Tamam dur be dur.
O sesi de duydum.
Dur, dur.
e, yok, ema, emanet de öyle bir şey ama e, daha çok sana sana verilmiş, sen onu, artık o sende durmalı.
Bir dakika. Adam şöyle geri aldın. Ben de. Ben.
Mesela ne olabilir bu?
Bunu bilemeyeceğiz ya.
Şimdi emanet değil de şimdi
Harf de alalım.
Emanet çok doğru.
mesela e,
Emanet bu arada. Emanet de siz yanlış şey yapmışsınız. Hiç önemli değil. Siz de hata yapabilirsiniz.
aynen evet. Şöyle düşün.
Düptüpleme, düptüpleme.
Düplemeyelim bir saniye.
Düplemeyin.
Ay.
Şey gibi düşün.
Hayır.
Ne oluyor?
Lütfen lütfen.
Yani ama bu şöyle yani sen de ben sana verdim onu, sen ama başkasına verirsen ayıp olur. Ne o?
Ayıp olur.
Tüh ya.
E ben ama kul, değil değil ne?
Emanet işte. Senden bana emanetti bu.
Benden sana ne? Hediye ya!
Hediye ama be saçmalama. Ne alaka?
Of!
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hediye.
Na, na, na.
Ama bir şey, bir dakika.
Bir dakika. İtiraz var. İtiraz var sevgili izleyenler.
Bir şey söyleyeyim.
Hayatımızda ilk, evet.
Sana gelen hediyeyi yemin et vermediğine başkasına.
Vermedim vallahi vermedim.
Yalan söyleme.
Ben vallahi vermedim.
Hediye verilir mi ya?
Hadi de bir şey.
Ad,
Ya bırak Enis.
Burada yarışamayacaksan başka
ada, ama bir saniye.
Ben
kanala.
Zaten vermediğin değil. Adab-ı muaşeret gereği vermemen gereken.
Şeret gereği. Adab-ı muaşeret gerek.
ben inanıyorum ki mesela Enis kendine gelen bir şeyi kesin vermiştir başkasına hediye diye.
Vermiştir ama Enis
Ama emanet
Ben
emanet
Ama
insan mıyım hayat?
şöyle.
ya ama Enis doğru bir örnek değil.
Ha, ama adab-ı muaşeret diyorum.
şeret kuralları.
E, Enis ne
Olur.
Evet.
alakaydı?
Doğru doğru.
Orada belirleyici kelime adab-ı muhaşeret.
Adab-ı muaşeret.
Evet, evet.
Adab-ı muaşeret.
Orada kilit.
Evet.
Doğru olabilir.
Harika.
Bunu önemsiyoruz.
Şimdi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Çok rahatladık.
Yemin et.
Allah belamı vermesin ki.
<laughs> Neden?
Çünkü İstediğin kadar harf alabilirsin.
Oo, neden?
Çünkü bir, zaten kazanma şansın kalmadı.
Kaybettim.
Ben de iyi bir şey oldu zannettim.
<laughs> Ama zaten iddialı değildi.
Olsun.
Zaten sana şöyle söyleyeyim.
Aynen ya.
Şu olacak. Sen bundan sonraki soruları cayır cayır bileceksin.
Aha.
Ve sadece yüz puanla Birce'yi geçememiş olmanın e, rahatsızlığını yaşayacaksın.
Olsun. O benim
Çünkü genelde bu olur.
Birce de bir tane bilemedi.
hemşirem. O benim
Tabii
Nasıl oluyor?
hemşirem.
tabii.
Aman
Hiç şey yapma.
Yok.
bu neyi bilemedi, o neyi bilemedi.
Benimki, hayır, sizin harf sayınız daha
Ama zaten daha Enis var.
Doğru.
şeydi.
Evet.
Sünnet çocuğu sadıcı.
Ay! Ay!
Harf al.
Ne diyorsun sadece? Ay, dur Beşir miydi neydi ya, dur.
Harf aldın mı?
Harf.
Aldı aldı. Basarken aldı harf.
Harf.
Hayır almadı.
Hayır.
Ve al.
Almadı.
Ee, kirve.
Beyefendi.
Kirve doğru cevap.
Sakın, bak sakın ağzınızdan çıkanı duyuyorum.
Ya tanıyorum abi, bu tombala bile oynayamaz abi ya.
Hayır abi, şu anda da kaderim çok iyi gidiyor.
Kirveyi nereden bilecek?
I am sorry yani. Her şey yolunda değil mi?
Evet.
Okay.
<laughs> Okey mi?
Çok heyecanlıyım, hadi ne olur.
Tamam.